Merhaba gurular ve bir diğer bölüme daha hoş geldiniz.
Welcome to another episode of We're going to jump into the charts of Bitcoin. Bitcoin is pulling back quite strongly today.
Bitcoin bugün çok güçlü bir şekilde geri çekiliyor ve neredeyse dünkü kazanç kadar düşmüş durumda.
It dumped pretty much the entire gain of yesterday. We're going to jump into the charts, back into the channel.
Bitcoin tekrardan kanala geri döndü ve bu videoda Bitcoin grafiklerine gidip sizlere teknik analizimi göstereceğim.
I'm going to show you technical analysis on Bitcoin. What I think is going to happen. Show you trades I look at altcoins
Trade'lerden ve altcoin'lerden bahsedeceğim ve çok daha fazlasından.
I'm here in a beautiful pizza restaurant in France,
Şu anda Fransa'nın güneyinde harika bir pizza restoranındayım. Gerçekten çok güzel. Like butonuna tıklayıp kanala abone olmayı unutmayın ve her videonun altına yorum yaparsanız her ay 5 kişiye vereceğimiz 200 dolar değerindeki hediyeyi kazanma şansına sahip olabilirsiniz.
which is going to be good. We're going to jump into the charts. Hit the subscribe button to hit 74,000, 75,000 thumbs up button. Don't forget, if you subscribe, comment down below. My team is giving 5 winners every month of 200 USD. So I'm giving back $1,000 to the community every month, which is my goal is to all financially abundant as possible.
Yani totalde ayda 1000 dolar değerinde topluluğumuza ödül veriyoruz ki bu benim amaçlarımdan bir tanesi. Benim videolarımı izleyen kişilerin finansal özgürlüğüne ulaşmasını istiyorum ve burada bilgimi de zaten bu yüzden paylaşıyorum.
Just share my knowledge. And this is not financial advice. I'm telling you what I do with my money in the markets.
Tabii ki de bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı kendiniz yapın.
Make your own decisions with your money.
Ben size ne yapmanız gerektiğini söylemiyorum.
I just showing you what I've been doing for the last 2 years every day, videos, bitcoin videos on this channel, and for the last 20 years of my knowledge of investing.
Fakat 20 yıllık yatırım tecrübeme dayanarak 2 yıldır her gün bu kanalda günlük 2 tane video çekerek sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum.
I'm showing you what I do with my money. I make my own decisions. I'm not telling you what to do.
Ben sadece kendi paramla ne yaptığımı sizlere gösteriyorum.
I'm telling you what I'm doing live in the markets every day. Let's jump into technicals for Bitcoin now.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize geçelim.
We're going into technicals.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gelirsek bahsettiğim gibi, pardon bu CRV'ymiş.
Bitcoin is on the floor, back inside. Oh, that's CRV. Let's go into Bitcoin.
Evet, Bitcoin'e gidiyoruz.
Bitcoin dropping again, fully erasing yesterday's gains.
Bitcoin tekrardan burada düşüyor ve dünkü kazancı tamamen yok ediyor.
Look at that. We had yesterday gain from 29,500 all the way to 32,000, and then boom, dropping again.
Bitcoin burada 32.000 dolara kadar yükseldi ve sonra boom tekrardan aşağıya doğru düştü ve burada double tepe var gördüğünüz gibi ki bu iyi değil.
And that was actually a kind of double top formation and an M here. That's not good. If we break here, we come to the bottom of the channel, which is most likely 27,000.
Burada bir M formasyonu oluşuyor ki bu hiç iyi değil.
Actually, yeah, most that's not the bottom of the channel.
Çünkü kırılması halinde burada 27.000 dolara kadar düşebilir fakat şu anki güncel kanalın dibi 28.500 dolar seviyesinde.
That's the previous. This is the bottom of the current channel, 28,500. And most likely we'll hold there, but the more attempts we keep attempting on the bottom of this channel, the most likely it's going to break.
Fakat burada kanalın dibini ne kadar çok retest ederse Bitcoin kırma olasılığı o kadar artabilir. Ama 27.000 dolar seviyesinde, 27.500 dolar seviyesinde daha doğrusu çok büyük bir destek var.
After that, we have a really strong support down here at 27,500. That's when Bitcoin, that's got a very strong support line going back 2 years.
Neredeyse 2 yıllık bir destek hattı var. Ben orayı kırabileceğini düşünmüyorum.
Let's see if it can hold here.
Bakalım tutabilecek miyiz orada?
But until this channel breaks, we respect the channel and we assume that it's going to hold.
Ve buradaki kanal kırılana kadar Bitcoin buradaki kanala gördüğünüz gibi saygı duyuyor.
We broke above the channel yesterday and we got faked out again, but that's 2 times in a few days.
İki kere yukarıya doğru bir pump oldu fakat ikisi de fake out oldu ve aslında Bitcoin sanki burada bir seviyede yeni bir kanal oluşturuyor gibi gördüğünüz gibi 31.000 dolarla 29.000 dolar seviyeleri arasında sanki yeni bir kanal oluşturuyor gibi.
So Bitcoin is actually trying to push to the uptrend. It's actually making a kind of new channel here. A new channel between the top of this one, which is 31,000, and the bottom of this, which is 29,000. So it's kind of trying to form a new channel, but we respect the previous channel until it's confirmed.
Ancak yeni kanal onaylanana kadar tabii ki de eski kanala saygı duyacak Bitcoin, bunu da unutmamamız gerekiyor.
But at the moment, Bitcoin is actually in a higher channel at the moment. It's also channeling upwards. As you can see here, Bitcoin's been going upwards lately.
Evet, Bitcoin gördüğünüz gibi burada bu kanallar arasındaydı ve her seferinde sanırım kanalı bir seviyeye taşıyor.
It's channeling upwards. If it moves to the upside of this channel this time, it'll be 33,000.
Bakalım 33.000 dolara kadar taşıyabilecek mi?
Let's see if it can do that. But again, for the last month, it's been within this channel, and we respect this channel until it changes.
Eğer bunu yapabilirse iyi bir şey olabilir. Fakat gördüğünüz gibi Bitcoin bir ay boyunca buradaki kanalın içerisindeydi.
So from 28,500 to 30,700, that's the current channel, and we respect it until it changes.
28.500, 30.700. Şu anki güncel kanal bu ve bu değişene kadar Bitcoin buradaki kanala saygı duyacak.
A few breakouts and then coming back into the channel is not changing the channel at the moment. But it is a good sign that it's moving up.
Birkaç kere kanalı kırma eylemine girmesi kanalın değiştiği anlamına gelmiyor.
There was a huge sell order. Bitcoin was pumping. It went from 29,600 to And then someone sold in that hour at 3 a.m.
Ve Bitcoin'de gerçekten dün çok büyük bir hacim vardı.
around 69,000 Bitcoin at 3 a.m.
Saat 3 civarında birisi 69.000 Bitcoin sattı ve dünkü karı tamamen silmiş durumda.
So it fully erased yesterday's gain. Stochastic very oversold. RSI now is oversold, also heading up, and squeeze mop is going back to the red side.
4 saatlik grafikte, stokastikte ve RSI'da aşırı satım söz konusu ve Squeeze Mod'da şu anda yeşil alana doğru gidiyor.
So that pump is finished. We're back underneath the EMA ribbons again, turning down.
Ve burada yine EMA şeritlerinin aşağısına düştük arkadaşlar.
It still looks, in my opinion, like a bottoming formation though.
Ama ben tekrardan söylüyorum, bence bu bir dip formasyonu.
It's Bitcoin, as I said, if you watch my previous videos, it takes time to form a bottom.
Bitcoin'de daha önceden de bunu söylemiştim. Burada VPVR'da 29.000 dolar seviyesinde büyük bir destek var.
We've got a big support here at the $29,000 area. Crypto Guru Bot is again firing back to sell.
Crypto Guru Bot tekrardan sat sinyalini yakmış durumda ve Bitcoin indikatör tepede yine muhteşem bir şekilde sat sinyalini yaktı.
It's flip-flopping around. Bitcoin indicator, there's too much chop. All the sell quote happened nicely on the Bitcoin indicator bot. Look at that. Interesting. You get it in the master course.
Bu botu Crypto Guru kursunda alabilirsiniz.
So right now, Bitcoin, my assumption, it goes to the bottom of the channel, 28,500, and then just continuing to long down here, short up here, long down here, short up here.
Şu anlık Bitcoin'deki tahminim 28.500 dolara doğru bu kanalı takip etmesi ve dipteyken long, tepedeyken short açmakta tabii ki de benim stratejim olacak.
Until we break out of the channel, that's what I'm going to be doing. On the hourly, a lot of volume coming in on that sell, stochastic oversold, but I still think coming down to the bottom of the channel.
Saatlik grafikte ise büyük bir hacim var ve stokastikte aşırı satım söz konusu. Burada dikkatlice bakarsak eğer Bitcoin simetrik üçgen formasyonu oluşturuyor gibi gördüğünüz gibi ve simetrik üçgen formasyonu oluştuktan sonra baskıdan sonra %70 ihtimalle yukarıya doğru kırılabilir.
We also seem to be forming here a symmetrical triangle. Everyone see this? We've got a symmetrical triangle forming here, and they usually build pressure, build pressure, and they break the direction, usually the direction of the trend. So that would be upside at about 70% of the movement.
Eğer yukarıya doğru kırılırsa buradaki fiyat hedefini şu şekilde alıyoruz.
So if that happens, it'll be breaking around this distance, the base of the triangle, and it'll break around 70% of the movement.
Simetrik üçgenin uzunluğu kadar. Üçgenin buradan uzunluğunu alıyoruz ve
So it'll be around here.
burada pardon şu şekilde, evet, kırılabileceği yere götürüp bu şekilde fiyat hedefini belirliyoruz.
Let me try and grab it. Here on the 11th of June, we could be getting a breakout towards the $35,000 area at the 11th of June.
Yani 11 Haziran'da Bitcoin 35.000 dolara kadar kırılabilir.
So let's see if that plays out.
Bakalım bu gerçekleşecek mi?
At the moment, Bitcoin is still on the, let's see if it holds, but I think going to the bottom of the channel, I'm going to show you where I would open a trade.
Fakat şu anda güncel olarak Bitcoin kanalın dibine doğru gidiyor gibi.
If you want to trade like you're seeing me do, underneath this video, you can sign up to Bybit.
Ve siz de benim gibi trade yapmak istiyorsanız videonun altındaki bonus linkini kullanabilirsiniz.
In the description and pinned comment, you get a $4,600 sign up when you sign up to Bybit and start trading.
Bybit linkine tıklarsanız kayıt bonusunun değeri 4600 dolar.
And you can also become part of my trading team.
Ayrıca bu linke tıklayarak benim takımıma katılabilirsiniz.
Bybit has released, as you can see here, D-Trader, we're stoked to inform you that you're now a squad leader for the Bybit trading team.
Bybit'in trading yarışmasında takım lideriyim ve bu da Bybit'ten bana gelen mesaj. Takım lideri başvurumu kabul ettiler ve kazanan takım için 8 milyon dolar değerinde bir ödül havuzu var.
Bybit is releasing, they've got a WSOT, world's largest crypto trading competition, with $8 million in prize pool.
WSOT yarışması dünyanın en büyük trading yarışması ve müthiş bir ödül var gerçekten.
8 million USDT to be won. So we want to be the best trading team.
50 dolar bir bonus var.
You also get $50 early bonus, 20% trading fee discount, joint edition NFTs, lucky draws, and an $8 million prize pool if you join my squad.
%20 fee indirimi var gördüğünüz gibi. Bayağı iyi şeyler gerçekten ve 8 milyon dolar kazanabiliriz.
Again, to join the squad, the link is down below.
Bunun için benim takımıma katılmak isterseniz Bybit linki burada.
You get that $4,600 bonus when you deposit Bitcoin and start trading.
Ayrıca 4600 dolar değerindeki bonusları da alıp trade yapmaya başlayabilirsiniz.
NordVPN if you have any restrictions. That's the path to become part of the Bybit trading team.
Şimdi Bybit hesabına gidersek Bybit hesabı dün 200 bin dolara yükseldikten sonra bugün çok büyük bir darbe yiyip 188 bin dolara kadar geriledi.
And over on Bybit, my account took a hit here. It went back to 200,000, now back down to 188,000. So around a $12,000 swing yesterday. I've got BUSD, BIT.
12 bin dolar bir zarar söz konusu.
I've been stacking BIT, $49,000 Bitcoin.
Elimde bit var 49 bin dolar, 1,5 Bitcoin var 44 bin dolar, CRV var 23 bin dolar.
I've got 1.5 Bitcoin in here. CRV, 23,000, which I bought a lot yesterday. Luna taking the beast here, around 20% drop today.
Dün CRV almıştım. Luna bugün çok düştü.
And I've got no Bitcoin trades open.
12 bin dolar şu anda %20 düştü ve herhangi bir pozisyonum yok.
My long opened and then got liquidated by that drop. So I lost $800 on that trade.
Bitcoin pozisyonum açıldı ve likit oldu arkadaşlar.
But that happens in trading.
Direkt 800 dolar kaybettim.
That's why you have tight stop losses. So now where I open a long is I'd wait till the bottom of the channel again.
Fakat bu olabilir. İşte bu yüzden yakın stop loss koyuyoruz.
Bitcoin at the bottom of the channel, stop loss below that wick, and then targeting the top of the channel, and we just keep playing the channel game that it's been in for the last few months.
Burada açacağım trade için kanalın dibine gelmesini bekleyeceğim Bitcoin'in ve burada trade'i açacağım. Trade 28.554 dolarda açılacak.
So the trade will open 28,554, stop loss at
27.700 stop loss ve Kar alma yeri de 30.700 dolar seviyesinde.
Take profit at 30,700. I'm risking $782 to make $2,100.
2.79 oranında güzel bir trade bu ve 2181 dolar kazanmak için 782 dolar risk ediyorum.
Unleveraged, 10x leverage, $20,000. This is the trade I'll take. This is what I'm going to open. So 28,550, 27,700.
Ve şimdi gelip bu trade'i burada açalım.
So I'm going to open order price,
Evet, limit emri vereceğiz. Burada 1000 dolarlık bir trade açacağız ve trade'in açılacağı yer 28.550 yazacağız.
$1,000 long, order cost 28,550.
28.550.
That's when the trade will open.
Aa, pardon, bunu yanlış yazmışım.
Oh, it's a $1,000 trade, sorry.
<laughs> Pardon. Trade'in değeri 1000 dolar ve açılacağı fiyat 28.550.
28,550 will open the trade.
Şimdi doğru.
It's going to be at, let's do a 5x long, so it'll be a $5,000 trade, confirm.
5x'lik bir kaldıraç kullanırsak 5000 dolarlık bir trade olacak bu.
And my take profit will be at the top of the channel, so 30,600, and the stop loss will be 27,700.
Kar alma yeri 30.600 ve stop loss da 27.700'dü sanıyorum. Bakalım buraya. Kar alma yeri 27.700. Evet. 27.700.
27,700. This is me setting the trade before it starts.
Evet, ben trader'imi henüz başlamadan önce bu şekilde açmayı daha çok seviyorum ve bu durumda 359 dolar kazanmak için 148 dolar risk etmiş oluyorum.
So I'm risking $148 to make $359. Confirm that trade is now set. Open the limit. So the take profit is at 30,600.
Onayladık ve şu anda bu trade 28.500 dolar seviyesinde açılacak.
It's a $5,000 trade. Confirm that trade is now set.
Trade 28.500'de açılacak.
It will open at 28,500.
Stop loss 27.700 ve kar almada 30.700.
Stop loss at 27,700. Take profit at 30,700.
Sanıyorum oraya yanlış yazdık.
So the take profit is slightly wrong.
Hemen onu da düzeltelim.
Take profit at 30,700,
30.700 olacak kar alma yeri, 30.600 değil. Evet, 30.700.
which is beautiful. That's my order. That's my trade on Bitcoin.
Evet, emrim bu şekilde hazır arkadaşlar.
Again, if you want to trade, down below in the description and comment signing up to Bybit, and you join this WSOT World Trading Competition.
Ve siz de benim gibi trade yapmak istiyorsanız tekrardan söylüyorum, buradaki linki kullanabilirsiniz ve bu linki kullanarak benim takımıma katılabilirsiniz.
It starts on the 10th of June, so make sure you signed up before then.
Bu yarışmada 8 milyon dolar kazanabiliriz.
I'm now squad leader, and our goal is to win this $8 million prize.
Artık takım lideriyim ve takımıma katılmak istiyorsanız linki kullanabilirsiniz.
Crazy how the channel you talked about a while ago is still holding. Always right.
Kanalın gerçekten harika ve her zaman haklısın.
I love how you give back to the community. We will grow and keep growing.
Çok seviyoruz seni demiş.
Beautiful, Retno.
Teşekkür ediyorum. Ben Bitcoin bilgisi ve Ailem adlı bir görsel ve Bitcoin şu anda yükselen bir kanalın içerisinde.
Bitcoin knowledge, me, family. And this is the ascending channel that Bitcoin is in right now. As I talked about, this one here.
Bakın, bundan bahsetmiştim. Bitcoin burada şu şekilde yükselen bir kanalın içerisinde.
You can see Bitcoin is in an ascending channel. See here how it's moving upwards. So at the moment, we're in an ascending channel.
Ve bu durumda yukarı da kırılabilir, aşağıya da kırılabilir ama yukarıya doğru kırılma ihtimali aşağıya doğru kırılma ihtimalinden daha yüksek bu durumda.
And it either can break to the upside or the downside, but ascending channel is moving upwards at the moment. That's a good sign. Also, why Web3 and NFTs?
Ve şimdi bir şey göstermek istiyorum.
Look at this. Spotify creator revenue for 2021.
Yaratıcı kazançları. Spotify'da 7 milyar dolar ödeniyor yaratıcılara.
Spotify, $7 billion paid out to creators, 11 million artists. So the average creator got $636.
11 milyon kişi var ve ortalama kazanç 636 dolar.
YouTube, the average creator artist got $405.
YouTube'da ise 405 dolar, çok düşük.
And YouTube doesn't actually pay very well.
YouTube fazla ödeme yapmıyor.
Meta, average creator got 10 cents, 300 million to creators, 3 billion users, average user 10 cents.
Meta'da ise 0.1 dolar. Ve NFT'lere bakarsak gördüğünüz gibi NFT'leri ödediği rakam şu anda 3.9 milyar dolar.
And NFTs, 3.9 billion paid to creators, 22,000 creators, averaging 174,000.
22.400 kişi var ve 174 bin dolar arkadaşlar.
That's why Web3 and NFTs are so powerful, because it's giving power back to the creators.
İşte bu yüzden NFT ve Web3 her şeyi çok iyi açıklayan bir görsel olmuş.
Over on Binance, I've got 330,000.
Şimdi Binance hesabına gidersek Binance'de şu anda 330 bin dolar var.
This account taking a hit, $6,000.
Bu hesaptan da 6 bin dolar kaybettim.
So I've lost around $20,000 in these two accounts, 500,000, so it's around 8% yesterday.
Bybit'ten 12 bin dolar. Toplam neredeyse bugün 20 bin dolar kaybettim.
BUSD, USDT, I've got around $200,000 in here.
Yani %5 bir kayıp. Bu hesapta elimde BNB var ki bugün çok düştü.
BNB, I've been stacking. BNB took a big hit because the SEC announced that they're going to be probing Binance.
Bunun nedeni de SEC Binance'e soruşturma başlattı arkadaşlar.
So The SEC is looking into Binance, which is not so good for Binance.
Bu yüzden BNB'de bir düşüş var.
But Binance is one of the biggest exchanges.
Binance için iyi bir şey değil ama Binance gerçekten dünyanın en büyük borsalarından bir tanesi, en büyük şirketlerinden bir tanesi ve bence bunun üstesinden gelecekler ve bu yüzden yükseldiği halde ben daha çok BNB almak istiyorum ve bunu da hemen yapayım.
They have hundreds of billions of revenue, so I really think they will be able to combat the SEC. But this pushed down the price of BNB, and I'm going to be buying more of it. Actually, I'll buy some BNB now. I like stacking BNB every time it has a big drop, because usually it has a big bounce, and this is one of the biggest companies in the world.
Çünkü düştüğü zaman BNB almayı çok seviyorum. Yükseldiği zaman, toparlandığı zaman çok iyi toparlanıyor.
So I'm going to buy another, let's buy another,
Burada 5000 dolar değerinde BNB alacağım.
oh, I can do BNB, BUSD, BNB, BUSD.
BNB Boost'a gidelim burada.
So I'll buy another $5,000 worth of BNB right now.
Evet. 5000 dolar BNB'yi aldık ve onayladık.
Buy, confirm. Done, that order is set. Thank you for watching, everyone.
Evet, piyasaya dair düşüncelerim bu şekildeydi.
Those are my thoughts on the market. That's what I'm doing. Join the WSOT Bybit Trading Champions for $8 million prize pool.
WSOT Bybit Trading yarışmasına katılmayı unutmayın. Kazanan için 8 milyon dolar değerinde ödül var.
Let's win it. Starts June 10.
10 Haziran'da başlayacak.
Make sure you signed up to Bybit down below. This is James from Crypto Guru, and if you comment down below, my team's picking 5 winners every month for 200 USD.
Mutlaka o linkten takımıma katılın. Kanala abone olup like butonuna tıklayın ve her ay 5 kişiye vereceğimiz 200 doları kazanabilirsiniz.
Recently, they picked, here's one winner. Oops.
Takımım geçenlerde kazanan bir kişi seçmişti.
Here's one winner getting his 200 USD. So they're going to be choosing people from the comments.
Evet, gördüğünüz gibi buradan kişileri seçiyorlar.
Make sure you subscribe, making sure you're getting your friends to join.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben Kripto Guru'dan James ve bir sonrakinde görüşmek üzere.
Make sure you comment, like the video. Thank you for watching. This is James from Crypto Guru. I'll see you again tomorrow.